Arkadaşlarımızın özellikle MHP camiası içerisinde Arkadaşlarımızın bu meseleye yaklaşımı Bir bütünlük oluşturmuyor benim görebildiğim kadarıyla Yani burada işte bizim politikalarımız uygulanıyor Biz bu ittifakta daha baskın tarafız Şeklinde hatta işte ülkeyi biz idare ediyoruz Şeklinde bir anlayışa sahip olan arkadaşlarımız da var Ama diğer taraftan bunun tam tersini düşünen ...insanlarımız da var. Ee, ben mesela şöyle düşünüyorum... ...hani diyorlar ya bazen işte... E, ...televizyonlardaki tartışma programlarında... ...vesairede konuşuluyor... ...işte ülkücülerin kadrolaşması... ...devlette şey yapması... Ee, ...bir kere... ...bunun bir gerçek olmadığını düşünüyorum... ...ama... ...velev ki öyle olmuş olsa bile... ...benim açımdan önemli olan şey şudur... ...ülkeyi kim idare ediyor? Ülkeyi kim idare ediyor... Ülkeyi Recep Tayyip Erdoğan idare ediyor. Dolayısıyla Ülkücü Hareket bunca yıllık birikimi yetişmiş kadrolar itibariyle baktığınız zaman... ...zaten itirazım şahsen bireysel olarak or orayadır. Yani Milliyetçi Hareket Partisi, Ülkücü Hareket camia ye, yetişmiş insan gücüyle, birikimiyle, programıyla... ...ülkeyi herkesten daha iyi yönetecek bir birikime, bir kadroya, bir donanıma sahipken... ...başka birisinin ülkeyi yönetmesine e, ee, icaze vermek yani onu işte sen ülkeyi yönet demeni ben e, anlamlı bulmuyorum.